Hepinize merhaba arkadaşlar, ben P B Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle Jungle'da Diamond Elo'da Warwick oynuyoruz. Ve Warwick'in efsanevi skiniyle beraber bir nevi de öyle denebilir. Orada ne oluyor? Lan oğlum yani şurada red var, gidip orada bekliyorsun. Vallahi bir garip adamsın ya. Bak adam geldi bir ot atak attı gitti. Bu arada kostümün olayından bahsedeyim size. Büyük ihtimalle başlığa da öyle bir şey düşerim. Ee, Warwick'in bu skin'i boz Warwick olması lazım. Normalde çok yıllar öncesinde belirli bir arkadaş e, oyuna davet ettiğinizde e, açılıyor olması lazım. Yani bu da bir nevi es- efsanevi kostümlerden. Zor bulunan kostümlerden. Bir de bunun bende pembe renk paketi var. Şimdi bunu da açmak çok ayrı. Ee, onu da şey yapayım dedim. Normalde bayağı bir skin'i var işte. Urf Warwick'tir işte. Kod adı Warwick'tir bilmem nedir. Ama bu kostümü de size bir göstermek istedim. Bu kostüm e, zor alınan bir kostüm. En son öyleydi yani benim hatırladığım. Bizim zamanımızda belirli bir arkadaş e, oyuna davet edeceksin de bilmem ne olacak da cartta curtla beraber açılan bir kostümdü. Bir de geçen gün e, ben işte gene be, Honor'u beş yapmışım herhalde. Onunla beraber e, renk paketini de açtım. Pembiş Warwick'im oldu. <laughs> Pembe koşuyor. Pembe de sıçabilir. Neyse. E, bugün dedim bir Warwick videosu çekeyim. Bayağıdır Warwick'te oynamıyorum. Birkaç da istendiğini gördüm. Bir de Swain isteniyor galiba. Bayağıdır bir. Bir Swain videosu da düşüneceğim arkadaşlar. Bunu bir masaya yatıracağım. Bu arada şu Q'mu vermediğin için ne canisin. Ama şimdi mesela bu üzücü ve saçma bir hareket. Şimdi o kadar pushlarsan Ignite'lı bir adama karşı jungle gelir hesabını keser. Şuraya geliyorum. Gel buraya gel. Buraya yardım gelecek mi? Yok. Şunu alalım biz direkt. Ya adam bir de ilk kanı mı aldı o? Aynen. Bot site'a gidiyor. Şunu bir direkt alayım. Bottan mı koku geliyor? Evet, bottan geliyor. Bu arada ilk üç seviyede W veriyormuşuz. Şimdi şuradan şöyle bir yapıştırsam. Hiç hoş şeyler yaşanmıyor şu an maçta. Benim de E skill'im yok. Ben bunu almaya fokuslanayım. Ekko yine kill aldı.
Ah! Kaç, geri kaç. Leş gibi kokuyor burası ya. Direkt seri şunu dızlayayım bari. En azından middeki X P'yi aldım ya. Ya o yampiriyi çalabilseydim çok daha tatlı olacaktı benim için ya. Buradan direkt solo topa uçsam. Nasıl olur acaba? Ya bir mantık dahilinde olabilir. Derken çocuk öldü. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Şimdi timeout'u önce bitirmem gerekiyor early'de. Ondan sonra Red Charp alsak. Ekko iki sıfır başladı ama ya. Hiç hoş değil. Yani Ekko'nun iki sıfır başlaması bizi üzer. Ay. Bu arada öldü çocuk. Olacak iş belliydi. Yani Kassadin'e çok gank atmaya gerek yok. T P'si var mı? Varmış en azından. Yani bir de adam altı olmuş. Yani orayı niye zorlarsın ki? Ben base atayım, şu time out alıp geleyim ya. Nereden koku geliyor? Bot. Ah, yordu ya. Vallahi yordu. Güzel. Onu kes mi? Kesemedi. Geliyorum bebeğim. Onu güzel dodge'ladık. Ah be, bir tane daha vursana ya. Oğlum bir tane daha vursaydı kule gol olacaktı ya. Ah be kule, ah be kule, ebe çocuk. Vallahi canı bayağı az da büyük ihtimal gider ya. Bu kokular nereden geliyor? Solo'dan geliyor. Ulan sürekli bir koku var. Base'e gitmiş. Fazla uzaklaşmış olamaz.
Selamun aleyküm. Şunu direkt alalım. Güzel. Burada iyi bir rotasyon yaptık. Oğlum ona bana bırak. Sen ne yapacaksın onu? Al al. Al al. Al bok var, al onu. Manam yok. Yampiri almış olsaydım manam olurdu. Şuradan red çarp alacağım ya.
Zaun sokaklarını pençemdeki gibi bilirim.
Mavi çarpa çok ihtiyacımız yok bence ya. Red çarp daha iyi birebir trade'lerde en azından. Ya üç sıfır Vayne. <laughs> iki sıfır Ekko. Daha oyun başlamamış. Ay adam var ya, resmen ağzına sıçtı herifin. Ya şu Akali çok kırık ya. Peki Yasuo'yu bir kere daha kessek nasıl olur?
Fırsatım var.
Geliyorum ama. Oha. Herif ölmedi bir de değil mi? Ah be. Adam iyi oynadı. Ah ah. Ulti nasıl tutmayabilir bu arada? Gayet de range'deydi ya. Gayet de range'indeydi o ulti.
Warwick ölebilir ama canavar asla.
O ulti nasıl tutmamış olabilir Akali'ye ya? Çok saçma. Gerçekten çok saçma.
İçimdeki canavar ruhunu buldu.
Vallahi gelmemek daha mantıklı ya. Abi bot da çok geride. Ne yapacağım ben gene ya? Oyuna bok gibi başladık yine. Geleyim kardeşim, geliyor.
Sen can çekişirken Zaun kılını bile kıpırdatmayacak.
Bana doğru gelmen senin için daha mantıklı olurdu.
Oğlum ne yapıyor? Ha, okey. Ben dedim şaşırdım ne yapıyor bu diye. Güzel. Sonunda ya. Ben bunu keserim herhalde artık ya.
Aç ağzını.
Herhalde artık ölürsün yani. Köpek gibi koştum peşinden.
Kan beni tutuyor.
Hmm. Gene başladık çoluk çocukla oyun oynamaya. Gene hiç formundan kaybetmiyor maşallah bu çocukları ya.
Şehirde av peşindeyim.
Şimdi karşı rakip çok önde. Önce ruh gömleği çekmem daha mantıklı. Çok fazla A P hasar var. Zaten Vayne gerçek hasar vuracağı için çok da bir anlamı yok. Vallahi ne yapacağız? Bakalım. Ama bu bot lane gidiyor. Söküyorlar. Haberiniz var mı bilmiyorum ama. Yani bot lane'i gelip ben tutuyorum. Ya gerçekten buradaki matchup'a kaybetmek çok zor olsa gerek ya. Şu ne alemde? Abi ben burada durursam bana dive atacaklar. Ya zaten artık dive atacak bir kule kalmadığına göre. Bu arada büyük ihtimal ejder. <laughs> Yani tam diyecektim ejder alacaklar diye de. Çok dememe gerek kalmadı.
Her şeyin kokusunu alıyorum.
Vallahi kardeşim kötü oynamanın suçu senindir yani.
Isırım. Bu da yani ne desem boş bu çocuklara ya. Gerçekten boş yani. Hiçbir anlamı yok dediğim şeyin. Bu arada Sylas bayağı iyi galiba. Sylas bayağı iyi. Kim öldü gene? Kai'Sa mı öldü ya? Çocuk da sıkıldıkça ölüyor yemin olsun. Bir garip bir garip bir çocuklar ya. Ben biraz orman dönmek istiyorum ama. Müsaade ederseniz siz de. Ama orada fight olacak. Oğlum salsanız artık ya. Vallahi Sylas'ımız bayağı oynuyor gibi. Nasıl yapabiliriz ya? Ya flame atması gereken aslında benim de. Neyse. Oo, ölüyordu ha. Şimdi karşıda A P C'ler bayağı iyi durumda.
Unutmadım.
Ultim yok ya. Lan ne yapıyorsun? Blue'mu alıyor olabilir. Oğlum nereye doğru gidiyor bu W ya?
Şehir aviri.
Almış bile. Ultiyi gördün mü? Ultimin güzelliği peki. Bu arada Thresh tek başına kesti. Öldü. Ya kaçmak için atmak istedim ultiyi ama tabi orada duvar varmış. Ben onu tam göremedim. Duvarın olduğunu.
İçindeki insanı öldürdüm.
Hmm. Bu maçı toparlayabilir miyiz acaba?
Saklanamazsın.
Bunu da istemez herhalde can. Şimdi bir durum raporu yapalım. <clears throat> Farm olarak fena durumda değilim. Öldüğümde de galiba şeyim yoktu. Güzel, Akali'yi kestiler. Ya Akali'nin farmı yok mesela. Bu da bizim için artı.
Siz ne yaptığınızı biliyorsunuz.
Bu arada jungle'da Warwick'e şey çıktıklarını gördüm ben. Bekleme süresi ayakkabısı. Şuna bir vursak mı?
Sağ
Böyle tutarlar adamı işte. Ayık olacaksın oğlum. Bir anda köpek ısırır adamı. Ulan ne güzel ısırdım ya. Bu arada E'yi atmayı unutmuşum. Ben de bunu ceplerim. Güzel güzel. Güzel çalışıyoruz. Bir köpek olarak görevimizi gayet başarılı yapıyoruz. Şu alev ejderini direkt çekmemiz lazım.
Burası tanıdık geliyor.
Şu çocuk sıkıntı. Geliyor. Ya Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Gitti flash'ım ya.
Gibi alamıyor.
Neyse çocukta flash yokmuş. Dur. yüz gold lazım lan.
Atılan her şeyin anı.
O ne yapıyor orada ya? Yani çok zorlamayacaktım ben orayı.
Hepinizi kurtaramam.
Oğlum ne yapıyorsun? Nereye attı? Güzel fear. Gandesler ayo. Ulan köpek miyim neyim ya? Isırıyorum gene. Çalacağım onu. Ulan kimse hırsızlığımızı sorgulamasın.
Kimse bizim köpekliğimizi sorgulamasın arkadaşlar bu oyunda. Güzel, güzel, güzel. Şimdi bayağı toparladık. Sylas bizi oyuna döndürdü. Kassadin iyi kastı. Şu Haşmetli'yi aldıktan sonra cibili yapabilirim.
Buraya döktüğünüz kanın izinden geldim.
Ya aslında büyü direnci kasmayıp her fight'ta önce Vayne'i kesersek büyü direncine ihtiyacım kalmaz. Satmasan iyi çocuktun orayı. Nash gidebilir. Hala çok yavaşım ama ya. Şu ayakkabıyı bitireyim artık. Ya harbiden şu ayakkabıyı, cooldown ayakkabısı çıksam mı ya? Çıkacağım ya.
Canını ben olmaz.
Vallahi geç kaldım herhalde. Cooldown ayakkabısı çıksam, daha erken çıksam daha iyi olurdu. Bu arada Nash'e girebilirler.
İntikamın nefesi <clears throat> ensende.
Vallahi Baron'a girseler Vayne'siz alamazlar ya.
Bu canavar sizin eseriniz.
Sanmıyorum yani Vayne olmadan oradan fight çıkarabileceklerini. Yani Nash'e damage atamazlar. Hmm. Şimdi asıl sorun kim? Ekko fena sorun değil.
Asıl canavar kim acaba?
Bir de Vayne. İyi durumda olanlardan. Ya benim önce Vayne'i tutmam lazım ki Vayne'i direkt silebilelim. Ne oldu orada? Kurt çıktı. Canı azalan yok mu ya? Heh, var. Gel yürü. Kupak kalıyor kupak. Beni ittirdi ya. Oğlum Fear'dan nereye kaçacaksın? O flash atar belki dedi de. Okey, geliyorum. Baron'u Kai'Sa'sız alabilir miyiz? Gerçi Ekko ölmüş lan. Oha.
Bedel kanla ödenir.
Bunu seri alabilecek miyiz? Asıl sorun o. Bizim Sylas'ımız çok iyi. Kassadin'imiz de bayağı kastı. Yani carry'lerini tekleyebilecek kapasitemiz çok yüksek. O yönden iyiyiz.
Bana
Oğlum şu... Siz ne yapıyorsunuz ya? Neşe vuracaksın ya. yedi yüz. Ulan bir an çaldıracağım sandım vallaha.
asla
Aha tuttu lan. Ya bir de ölmemiş. Ben nasıl öldüm? Adam bizi öldürtüp gitti ya lan. O değil de yani o baronu çaldırmamışım ben. yüzde elliye yüzde elli idi bu arada. Ki çaldırabilirdim gayet. Allah'tan adam yani Yasuo'yu öyle bir düşürdü ki herif yani ayağa kakamadı ya.
Sana söyleyeyim mi?
Ha bir de şu aklın sonu kasınca bu Yasuo player'lar bence çok daha geri düşüyor.
Zaman.
Önce ana itemlerini bitirmesi lazım Yasuo'nun her şeyden önce. Ya bir hayalet dansçı, bir ebedi, yani statik bile mantıklı. Yani onları almadan bir boka yaramıyor çar. Benim düşüncem öyle. Çar genel olarak zaten bir boka yaradığını sanmıyorum ama. Ah be, basamadım. Orada oynayamam. Vallahi ben çalarım diye attım da çalamadım ya. Çok mili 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 miline. Ucu ucuna gitti ya. Hani çarpın range'i yetseydi belki çalabilirdim de. Çok zordu. Denemeye değerdi ama.
Zalim sokaklarını pençelerin bilirim.
Sadece Thresh'i kaybettik. Bence kötü değil. Bizim baronumuz Kassadin'de var aslında. Kimi kokluyorum? Akali. Oha, oraya nasıl geçtim lan? Manyağa bak.
Fırsatın varken kaç.
Burayı oynamak mantıklı şu an ya. Oğlum ben tek yiyorum ya. Vayne mi tek atıyor bana? Ya aslında o kadar şey de değilim yani. Kırılgan da değilim.
Neyse kazandı çocuklar. Vayne iyi oynuyor ya. Ama bizde hasar çok. Güzel Zhonya. Güzel Zhonya. Vayne kesiyor değil mi beni ya? Abi baksana bin dört yüz gerçek hasar atmış herif. Kule yedi yüz elli mi vurmuş? Oha. Bu arada Warwick e, kötü bir pick değil. Sadece ben çok iyi oynamadım. <laughs> Onu söyleyeyim. Hani zaten çok iyi olduğum da söylenemez Warwick'te. Biraz da bu kostüm denememsi diyebileceğimiz kıvamda. Ama bazı fight'ları taşıdım tabi. O yalan değil. Çünkü iyi fear attığımız yerlerde falan gayet keriliyor yani. Ki buradan da Sylas'a da eyvallah diyelim. Sylas çok güzel oynadı ve temiz taşıdı. Bence ben de kötü oynamadım. Çok da videosuz bırakmak da istemiyorum sizi. Böyle çok müthiş bir oyun değil. Ama ve lakin ee, atayım. Yine de videosuz kalmaktan iyidir diye düşünüyorum. Şu çocuğa da honorunu atalım. Ya Kassadin de güzel oynadı ama early'de bizi ayakta tutan bu çocuktu. Onu söyleyeyim. Ya bir de mesela karşı Akali farm yapmadı abi. Yani Diamond Elo'dayız artık. Anladın mı? Evet Akali kötü oynamıyor ama yani farm yapmadan bu oyun dönmüyor. Ya bu oyun farmsız oynanmıyor. Neyse oyun buglandı mı? Neyse tamam geldi. Yani mantıklı düşünmek ve mantıklı karar vermek gerekiyor. Vermediğin zaman sıçıyorsun. Yapacak bir şey yok. Neyse pembiş Warwick güzeldi bence. Kostüm olarak da çok eski bir kostüm. sıfır L P'ye kadar dayandım dün akşam yayında. Ee, çok bir hasar vuramadık. Doğru. Ama ve lakin e, karşı takımda çok feed adam olduğu zaman yani gerçekten çok bir işe yarayamayabiliyor char. Ve şu iki rün baksana şuna inanılmaz e, buff sağlıyor. Bence Warwick'in asıl rünleri bunlar. Saldırıya devam yerine yenilmez alırsınız. O size kalmış. Bence gayet güzel oynadık. Kai'Sa'dan fazla vurmuşum. İşin garip kısımlarından bazıları. Neyse hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir dahaki videolarda yine görüşmek dileğiyle Kaptan out. Hadi bakma.